Merhabalar efendim. Bugün Antalya'dayız. Güriş Holding iştiraklerinden Mogan Enerji Yatırım Holding CEO'su Sayın Ali Karaduman'la birlikteyiz. Hem holdingin yeni gelecek hedeflerini hem sürdürülebilir enerjiye ilişkin teknolojik yatırımlarını genel bir çerçevede konuşacağız. Efendim merhabalar, hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar, merhabalar. Sizle olmak mutluluk. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Biz de çok teşekkür ediyoruz bir kez daha size. Hemen sohbete geçelim istiyorum.
Tabii, memnuniyetle.
Mogan Enerji Yatırım Holding özellikle sürdürülebilir enerji konusunda, yenilenebilir enerji konusunda giderek öne çıkan kurumlardan bir tanesi Türkiye'de. Son dönemlerde artık ayak izini yurt dışına, dünyanın çeşitli yerlerine de bırakmaya başladı. Öncelikle şunu sormak istiyorum size. Sizin bünyenizde jeotermal, rüzgar, güneş ve hidroelektrik santralleri var. Toplam kaç santralle, nasıl bir kapasiteyle hizmet veriyorsunuz?
Toplamda 22 adet santralımızda 1058 megawattlık bir hizmet gerçekleştirmekteyiz ve yıllık yaklaşık 4 milyon megawatt saatlik bir üretim yapıyoruz. Buradaki en önemli unsur jeotermalden enerji üretmemize başlamamız.
Bu 22 santralin coğrafi dağılımı nasıl şekilleniyor Türkiye içerisinde?
Jeotermalimiz Büyük Menderes Graben'inde yer aldığı için Aydın'da 8 tane jeotermal santralimiz orada. Rüzgar santrallarımız bütün Anadolu'ya yayılmış şekilde. Biz herhangi bir şekilde yer seçimi şurası olsun diye düşünmedik. Rüzgar verileri, datalar ve lisanslar hangi bölgedeyse gittik araştırdık. Bir fiil yerlerine baktık. Bir fiilde şunu söyleyebilirim gururla. 229 tane türbünümüz var. 229 türbünümüzün türbinlerin koordinatını bir fiil ayağımı basarak ben tespit ettim. Ve bunu ekibimle yaptım. Ve baktığımızda bazen 32 bin, 34 bin adım attığımız, 122 kat çıktığımız yerler oldu. Ama bunu gururla ifade edebiliyorum. Çünkü biz yenilenebilir enerjiye baş koyup da ağaç kesip de binlerce ağacı kesip yerine rüzgar santralı veya jeotermal santral yapmak adetimiz değildir. Dolayısıyla biz bunları yaparken de 475 bin tane yaklaşık ağaç diktik. Hidroelektrik santrallarımıza, rüzgar santrallarımıza.
Gelelim gelecek planlarına. Dünya enteresan bir süreçten geçiyor. Zannederim siz de katılırsınız. Hakikaten teknolojik değişimler, yapay zeka, dijitalleşme pek çok, neredeyse bütün sektörleri, bütün iş yapma biçimlerini derinden etkiliyor. Tabii ki enerji kadar kritik, insan yaşamının direkt bağlı olduğu bir sektör de bundan nasibini alıyor.
Evet. Tabii.
Siz benim bildiğim kadarıyla bu alanda çok erken hareket edip Kendi altyapınızı ve iş yapış biçiminizi bu teknolojik değişime adapte olan firmalardan birisiniz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz? Hem sürdürülebilirlik hem dijitalleşme açısından nasıl bir dönüşüm yaşıyorsunuz?
Tabii. Memnuniyetle. Biz sürdürülebilirliğe çok önem veren bir firmayız. Ve bu işte çalışan 40'a yakın tesis müdürümüz, yardımcısı ve bu işin kıdemli yöneticisi var. Dolayısıyla biz Güriş olarak her yaptığımız işe önem veririz, saygı duyarız ve onu muhakkak bitiririz. Bu sürdürülebilirlik ilkesi ile beraber bütün tesislerimizi daha öncesinde kurmuştuk. Tabii bu ilkelere göre revize ettik. Bunları yaparken de şunu gördük. Maalesef Türkiye'de örneğin rüzgar türbünü dediğimizde tabii biz de yurt dışından satın aldık. Ama jeotermalde de öyle. Fakat biz öğrenmeyi severiz, araştırmayı severiz. Kendi seviyemizi her sene bir tık üste çıkartma görevini İdris Bey'den aldığımız için kendi kendimizi yeniliyoruz. Bu da dediğiniz gibi teknolojiyle oluyor. Rüzgar türbinlerimizi aldıktan sonra baktık ki yurt dışındaki verilen mühendislik çok zayıf ve biz bu teknolojiyi kendi içimizde geliştirdik. Mesela rüzgar türbünü diyoruz. Mesela dağ başında kar yağdığında donma olayı ortaya çıkıyor. Türbinlerin kanat ısıtmaları var fakat o bizim araziye uygun çıkmıyor. Çünkü beynelmilel yapılıyor bu kanat ısıtmaları. Biz onları ön ısıtmalı şekle dönüştük. Anemometrelerini değiştirdik. Kış şartlarında nasıl yaşamayı öğrendik. Teknisyenlerimize öğrettik. Bizim türbinlerimiz hani yoğun kar yağışı altında artık durmuyor. Ön ısıtmalarını daha öncesinde harekete geçiriyoruz. Özel metotlarımız var. Kanatları yıldırım düşme ihtimali olduğunda onları özel dronlarla tespit ediyoruz. Hatta Ankara merkezden örneğin Ulures yani Bursa'daki türbünün kanadını kumanda edip oradaki drone'u kaldırıp hemen tespitimizi yapıyoruz. Bunu da yaparken yapay zekayı kullanıyoruz. Yapay zeka dediğimiz bir şeyi tanımlıyorsunuz. O aynı şekilde kanatlı yara almışsa hemen fotoğrafta görüyor ve size bilgi veriyor. Ve bizim kanat ekibimiz zaten mobil, özel arabaları var ve Xworks diye bir firma kurduk. Bütün bakım onarım hizmetlerimizi kendimize vermeye başladık. Bunu nasıl öğrendik? İnsan zora girince öğreniyor. Jeotermalde de öyle. İlk jeotermal santrallarımızı yaptık. Bir baktık ki yani bir süpervizörü çağırmak, business class'ı geçtim, first class'ta alıyorsunuz, teknisyeni Japonya'dan getiriyorsunuz, dünyanın parasını veriyorsunuz. Gelen adam da sizin çalıştırdığınız mühendis ve teknisyenden daha düşük kabiliyette. Ve biz bunları öğrendik. Hatta bir O-ring alırken dedim ki kendi grubuma bakın dedim, bir O-ring'i 100 dolar alıyorum. Fakat görün ben bu O-ring'in en iyisini yapacağım. Kalıbını yaptım, O-ring'in dökümünü yaptım. Bana kaç dolara mal oldu biliyor musunuz? O-ring 2 dolara mal oldu.
Yurt içinde 22 santrale ek yeni yatırımlar kısa ve orta vadede düşünüyor musunuz?
Dan yurt dışına geçelim. Yurt dışında nasıl bir strateji izliyorsunuz? Nedir yatırım planlarınız, stratejileriniz?
Şöyle söyleyeyim, bu son 3-4 sene öncesinde ve şu anda da biraz faizlerin artması ve finansa ulaşılma zorluğu olduğu için Libor artı faizi artması demek. Hani faiz arttıkça sizin borçlanma kabiliyetiniz azalıyor. Dolayısıyla borçlanma kabiliyetiniz azalınca yatırım imkanınız daha düşüyor. Bu maalesef Türkiye'nin konjonktürüne biraz farklı yansıdı. Yenilenebilir enerjide çok hızlı davrandık. Rüzgarlar işte 12.000 megawatt'a kadar çıktı. Güneşler de çok büyük bir kapasite aldı ama güneş biliyorsunuz gündüz üretiyor. Onun için onun batarya ihtiyacı olması gerekiyor. Şimdi hani Türk müteşebbisler şimdi batarya yatırımlarına başladı ama batarya yatırımlarında fizibilite çok önemli. Biz mühendis olduğumuz için diğer firmalar gibi hadi biz bunu da yapalım, o da yapmış diyemiyoruz. Çünkü biz hepsini kağıt üstünde görmemiz lazım. Fizibilitesinin doğru olması lazım. Fizibilitenin de yönetim kurulumuzca onaylanması ve akabinde finans arayışlarımız ve finansörlerin iknası gerekiyor. Tabii bu ikna sürecinde finansörler her şeyi soruyor. Jeotermalde belki binlerce soruyu ben yanıtladım. Ona rağmen biz zor finans bulacağız derken o kadar güzel anlatmışız ki ilk jeotermal santralı yaparken kefilsiz yani non-recourse finance credit Vestel sağladı bize. Ben çok mutlu oldum. Dedim ki bir mühendis olarak demek ki karşımdaki finansörü güven vermişim. O da karşılıksız bana finans sağlamış. Şimdi non-recourse finance credit herhangi bir firmadaki projenizi sağlamak çok zor. Çünkü artık finans bulma zorluğu var Türkiye'de. Peki yurt dışında bu var mı? Yurt dışında da şöyle, feasible projeleri bizim doğru seçtiğimizde zaten yatırımcılarımız da biliyor. Biz borsaya kote olduğumuz için Mogan Enerji Yatırım Holding olarak tabii yatırımcılarımız da bizim ortaklarımız olduğu için biz kendi yaptığımızda böyle daha rahat davranırken tabii borsaya kote olduğumuzdan dolayı daha böyle özel, doğru projeleri seçmeye çalışıyoruz. Bu da <clears throat> seçimi biraz uzatıyor. Süreçler uzuyor. Şimdi yeni ülkelerde yeni projelerimiz var. Hani yatırımcılarımız onu ben müjdeleyebilirim. Ve bunların üzerinde bir fiil ben çalışıyorum. Bu çalışmalarımızın ayağa basma durumuna geldiğinde biz piyasamıza bunları söyleyeceğiz. Çünkü
Herhangi bir ülke ya da bir enerji disiplini olarak hangi alanlar radarınızda şu anda?
biz Avrupa'ya daha yakınız. Çünkü Müşfik Bey der ki uçağa bindiğinizde en çok 2 veya 3 saat alsın yatırım yapacağınız yer. Öbür türlü hem süre kaybı yaşarsınız hem istediğiniz işçilik kalitesini bulamayabilirsiniz diyor. İlk biz çevremizdeki yatırımları tamamlayalım. Ondan sonra diğer ufkumuz geniş. Hani Amerika'ya kadar gittik, araştırdık ama birçok yatırımı feasible bulmadık.